Abi geçen seni Martı'da gördüm, drift atıyordun Ataşehir sokakta. Ben Martı'yla drift yapmaya bayılıyorum baba ya. Bir 90 bir düşelim kanka, şimdi yaz geldi ya, bir ince bir define olalım yani. Bir inceden bir define gelsin, böyle hafiften bir şey olalım yani. Pisliği atalım. Shen Secret OP. Yap bu oğlum. Bir seri seri oyunlar oynayalım da. Rengar OTP bizde, hadi bakalım. Millete gelen Rengar bize gelen Rengar olmaz inşallah. Diamond Master Yi Ezreal. Yani karşı AD'yi görüyorsun ya. Sen harbi seninle alacaksan biz yedik yani. Hadi bakalım. Bir Tam Samte mi gelsin ya? Cevdet. Cevdet Alistar'ı atayım sana tapta. Ne diyorsunuz chatim? Böyle bir Jax, bir K'Sante, o tarz bir şey lazım bize bence şu an chatim. Master Yi'yi durduracak. Yani adamlar Jax'ı banlamış. Kapı görürsem Malphite de yapıştırabilirim. Galio, Renata, Master Yi, Ezreal. Gelsin mi ya o zaman? Geçenki Ornn bok gibiydi. Ben bir size bir tryhard Ornn atayım. Şimdi oyun oynama isteği var ya. Böyle güzel bir şey lazım. Bak şöyle baş şey. O zaman al sana. Madem bu şarkılar baydı seni. Bana şöyle bir şey vereyim. Uçuyoruz pır pır. Pır pır. Valla ben bizim takımda böyle Rengar mengar hani böyle vuu, treni bir çağırdım. Tren gelirken Rengar atladı atladı falan filan akarız yani. Oğlum dur lan, skin'i birkaç kere oynadık bu skinle. Sadullah'ın flow'u güzel. Bozmaz ya bu matchup bizi. Bozar mı? Keşfede flow. Bozar mı bu matchup bizi? Çetin. Ne yapıyordun? Bir dakika. Böyle güzel ya böyle. Bence böyle gayet iyi. Bot Wincon okokok. Aynen öyle abi. Bot Wincon şu an. Uçuyoruz pır pır. Pır pır. Planları vurgur. Sarsılır düşmez. Bizdeki daha deminki Malzahar Renata oynuyor. Baysangur var. Master Yi. OTP Rengar değil ama bir tık sıkıntı. Hadi bakalım. Babak Udyr 3'tü Ornn. <laughs> Abi ne yapayım? Bırak biraz tank oynayalım. Ben seviyorum abi ya. Tank oynamayı ama takım çocuğu değilse seviyorum. Takım çocuğuysa bayağı sıkıcı oluyor tank oynamak bence. Allah şey Ezreal var ya, bizi s**ecekmiş vibe'ı var bende ya. Sizde de var mı? Ayağından peynirli Doritos kokusu gelen Ornn'u bilen var mı Çetin? Pır pır. Pır pır. Adamın içinde hasta yazıyor. Nerede lan? Uçuyoruz pır pır. Pır pır. Ezreal'da SC vibes valla. Bez bağlayan Ornn'u biz biliriz. Sarsılmaz düşmez hashtag hasta. Hadi bakalım. Başladı oyun. Aa bizdeki daha demin Jinx lan, o çocuk da bence bayağı iyi oynuyordu. Herhalde oyun bize oyunu bırakmayalım diye iyi adamlar yollamaya mı başladı? Bu ne lan, Renata bununla mı oynanıyor Çetin, bilen var mı? Şimdi kokan Ornn mu babak? Yok. Tryhard profesyonel Ornn. Weak side nasıl oynanır size şimdi ders vereceğim. İzleyin. Geçen de böyle demiştim. Sonra 0-10 mu ne oynamıştım ama o zamanki kondisyonumla şimdiki kondisyonum bir değil.
He runs over our camp. Valla yapacak bir şey yok ya. Ne yapayım abi, Malphite da alamam yani. Şimdi Ornn bota yatırım yapmamız lazım. Fight'ı biz başlatırsak biter ya. Adam Kiyan'la falan diyor. Sevişir bir Rengar %80 win rate abi. Kesin %20'si bize denk gelir. İzle şimdi. <laughs> İzle. Şimdi geliyor yani o %20 bize denk gelecek chatim. Ayıksınız değil mi? Sekmez yani. Safe'iz chatim. Muhtemelen Rengar hiçbir zaman top'a gelmeyecek. Bizim burada olabildiğince yaşayabilmemiz lazım arkadaşlar. Olabildiğince yaşayacağız burada, tamam mı? Bunasın. Bir tane basic atabilir miyim sana? Atamam. 2 olacak adam birazdan. Keşke pot almasaydım ya. Bunu vurursam canını sıkarım ama bunun. Bence okey ya. Bir tane daha QE yemeyelim de şimdi bedavaya. Okey. Benim canım da olacak. Doran Shield'ım artı Ornn'un can yenilenmesi büyük chatim Gwen'e göre. Böyle adamın hep böyle bir baitlemeye çalışıyorum ama. Alemin kiri. Fokusum gitti, direkt yedik skill amına. Ölsene ya ona Orianna. Ne kadar ezik olduğunun bir farkına varalım. Burada farming chatim. Hadi be. Bence yine de iyi CS aldık ya. Ben bir çıtırdan MR'ımı da çekeyim. Bence gayet güzel dövdük adamı. Master Yi botta. Ha ha ha. Nani? Ha, ha. Valla ben ölüp bence Rengar onu öldürdü. Aa, manam bitti. Yapacak bir şey yok. Base atacağım. İyi, wave girdi gibi oldu sanki. Fena değil. Büyük minyonda olsaydım çok mutlu olurdum da alamadık. Şeyimi de kullanmayacağım ya. Teleportumu da kullanmayacağım. Valla 3-5 minyon verebilirim. Çünkü hem weak side oynuyorum hem Gwen Ornn matchup'ı zor matchup. Şurada şimdilik 3-5 farm vermek bence sorun olmaz. TP'mi tekrar bir ara hani şey yapabilirim. Atıp geri gelebilirim yani. Flash'ım da yok. Adam 6 level olunca sıkıntı olacak setim bizim için. Farming.
Aa, şeyi vuramadım çocuğa. Daisy'yi vursaydım biraz canını sıkmış olacaktım aslında da. Vuramadık. Burada tekrar farmları düzgün almam lazım. Çok canımı götürmeden. Çok güzel farm yaptık ha.
An ally has been slain.
Değil mi? Bence Ornn'a kulenin altında bu farmları almak bayağı zor yani. Ha yedik Master Yi Fet.
An enemy has been slain.
Bak. Rengar kaçarsa bayağı worth ha. Bizimkiler sattı ya Rengar'ı. Şu an hani kanmamam lazım chatim.
An ally has been slain.
Flash'ım yok. Çok kolay ölürüm. All love kasmamız lazım. Bunu bir vurabilir miyim?
Enemy rampage.
Güzel. Master Yi muazzam fed ya chatim. Vallahi muazzam fed oldu la eleman. Bu adamı kesmeyi deneyeceğim şimdi. Asla. Bir şey olmaz ya, kaçacağım. Hala teleportum var chatim, o yüzden hiç problem yok. Ve bir bu ya. Bozsam bayağı tehlikeli olurdu da bozamadık. Teleport oyunu taşıyan teleporttu bu arada.
Enemy double kill.
Oha.
Shut down.
İyi o da öldü. Kill'i Rengar'a bırakmak istemiştim de bırakamıyormuşuz. Hoş geldiniz arkadaşlar, çerezimden gelenler. Grindlıyoruz. Master 350 LP'yiz. Grind is real. Bence teleport bayağı iyiydi ya.
Slain.
Konu tak. Hard grind yani. Ben de ölsem bayağı makara olurdu bu arada. İyi ki ölmedik yani. That's my ADC. Gene öldünüz ha botta utanmadan. Bir anda flash'ı koy abi, çek adamı.
Ally has been slain.
Aa, çok kötü bir bot lane denk gelmiş ha bize chatim. Jhin yok. Basic koysam şu piçe var ya, yorarım yani. Adamın ultisi geldi, benim ultim yok chatim ya. Okey, şu pink ward'u bir keselim. Bu oyunu muhtemelen kaybedeceğiz ya. Bizim şey çok güçsüz, Rengar falan. Bir tane basic koyarsam buna var ya harbi deşerim.
An ally has been slain.
Ben gideyim de ben ölmeyeyim ya.
An enemy has been slain.
Valla oyun bayağı zor duruyor da winnable olabilitesi de var bayağı. Bu benim ben teleportunun olduğunu düşünmüyorum ya chatim şu an. Ki biz ne alacağız ya? Hani item ne alacağız hiç bilmiyorum. Adamın teleportu varmış. Aslında base atmayıp bir daha mı şu adama oynasak ya?
An ally has been shut down.
Aa, öldüremedik lan adamı. Vay. Adamın ultisi yoktu. Adam yine de 1v2 attı. Senin ultisi falan aldık bir de arkamıza. Just FF. Aa, Rengar ölme şekli ha durduk yere. Hani ninja tabi alalım bari de düşünürüz sonra. Çok zor ya. Mastery 9-1. We are playing sen. Adam tutuldu. Ya çocuk doğru diyor chatim. Adamlar luck diye Mastery'yi aldı mesela, tamam mı? Abi ben gidiyorum mesela durdurabilmek için böyle stun atan şey yapan karakter oluyor. Onun bizim orospu oğlu seninle alıyor. Ha, makarayı kesiyor musun? Çocuk doğru diyor yani. Abi diyor sen diyor gittin şey aldın diyor. Herhalde Frozen Heart Jak'Sho yapacağız. Still winnable. Abi niye adamlar bu kadar hemen böyle pes ediyor ben anlamıyorum ya. Yeah FF, yeah FF.
Enemy has been slain.
Bak o kadar hızlı bir pes etme var ki gerçi.
Enemy rampage. Enemy double kill. Dominate.
Ya ananı senin şimdi ya. Bunu alacağız diye oyunu kaybettik. Hadi lan oraya, oraya hadi be oğlum. Oraya var mı lan bir şeyler, geliyorum. Oraya geliyorum lan, niye saldın onu? Adam şuna gidecek. GG. Denenirdi ama chatim, adamda 700 gold vardı yani. Denenmez miydi? 700 gold'a denenirdi yani o. Abi tamam daha işte yani boş konuşmayı bir bırakın ne olur ya.
That hit the spot.
Hala sen onu yaptın, o bunu yaptı tripleri ya. Şunu da bir sana bir vurabilir miyim ya babacığım?
Enemy killing spree.
Kim o? Geldim. Nerede hani?
Evet. Yedik, geçmiş olsun. Ama abi FF'imizi atıp çıkalım biz. Ha, adam da diyor oynuyor. 13'e 1 master diyor. 10 level. Bizim Rengar 8 level yani. Rengar hadi kanka. Hadi kanka Rengar. Oy bak şimdi bak bak bak. Herkes FF'e basacak şimdi, izle. Tırırt bak tırırt. Bak tırırt. Tırırt. Hadi ver diğerinde. Hadi kanka yok mu? Aa tamam. Orianna ile Senna no verdi muhtemelen. %20'ye denk geldi. Ben dedim size %80 win rate Rengar'ın %20'si yine klasik Uğur Baba'ya denk geldi yani. Yine yalandan bize denk geldi ama dedim ben bu Ezreal bizi s**ecek diye sikti adam. Crazy low elo ya, yemin ediyorum. Ne bizim şans ya. O Rengar karşıda olsa havada bola atan Rengar'ları bilir misiniz? Böyle daha adamın şeyi gözükmeden havada gelen boladan stun yiyip ne olduğunu anlamadan tek yersiniz. Karşıya gelse bize havada bola atar o çocuğu, bize geldi.
An enemy is legendary.
Yok yok gar. Hani varlığı yokluğu bir olan gar. Havada bola atan Rengar'lar ne zaman? Sonra bana diyorsunuz ya abi niye Rengar banlıyorsun? Abi biliyorum bu adam karşıya gelince 30 kesecek ya. Baksana nasıl chat yapıyorlar. Rakip dörtledi. Rakip durdurulamıyor. Allah. Oy nice ulti oluyor anlam. Siktir ol git. Hadi geldim fight ya. Aa, Uğur Baba taşıdı mı yine yanlışlıkla oyunu? Klasik. Cin yok mu şöyle aç ultiyi bir ona bir ona ulti adamları yakalayalım onun oğlu seni. Bir ona bir ona şöyle. Dur oğlum güven gidecek, öleceğiz. Gel Drake alalım ya. Oy. Var mı bir şeyler, olur mu canım? 31'e devam şekli.
Your team has destroyed a turret.
Tamam Galio Senna Menna geliyor. Şaşırmasana 2 dakika. Senin kalbin bana kaldı. Yine ne yaptık ne ettik olan Uğur Babelme lan koyduğumun oğlu. <gasps>
You have been slain.
Nice oyna.
Enemy double kill.
Oyunda bak Kur'an evliya çarpsın. Ya böyle en ufak winnable angle görsem. Hani vermeyeceğim de FF yani en ufak şey yok ya.
Gelir mi? Yes and next. Ori please FF bro. Bak işte gene no verdi aptal çocuğu Orianna ya. Abi sen o oynayışla neyin tribine giriyorsun ki kanka? Galio'dan giga gap yemişsin. Bana gelmiş diyor ki falan filan yani. Ha bak bir an diyeyim bir çivili bir Sunfire'a döner oyun. Aynen onları biz alana kadar adamın AFK durursa onları alırız. Bir an diyeyim bir çivili ha? Dark Fotet. Bir an diyeyim bir çivili bir Jak'Sho bir tane Frozen Heart bir tane Hall of Radiance bir bot. Oyun döner. Sonra kalkıp elimizi yüzümüzü yıkarız. Bir Frozen Heart, bir Randuin, bir çivili, bir Sunfire. <laughs> O sırada da Master Yi'nin eli ayağı koparsa kazanırız. Evet şimdi adamlar mesela Baron'a girecek. Ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Bot var mı? Rengar ne yapıyorsun kanka? Oynasana oyunu. Bak beni kandırdı Orianna adamlar Baron'a girdi diye de. Rengar oynamayacak mısın? Kanks, manks, junks. Yok mu oğlum şuraya bir mavi falan ya? Gitti oğlum Baron gitti gitti. Yapıyor oğlum, yapıyorlar yapıyorlar. Aldın mı lan Baron'u? Hadi lan koyayım ah be. 9x Rengar. İşte tank oynadım mı bu oluyor ya. Böyle takıma aptal kediler gelirse. Ori. Please yes next FF. I beg you. He doesn't wanna play anyway, you see. Adam oynamıyor işte Orianna. Hani oynasa. Adam ağlamaktan oyun oynamadı ya. Moruk makaraya baksana hani. Ya bu kadar mı dertsizsin, anladın mı çetim? Adamın tutulduğu şeye bak. Ne yapalım oğlum? Yani stun'ımız yoksa CC'miz yok. Ya you see master yeah you pick Senna. Sen stun almadın. Orianna mid var. Bana ne koyayım yani. Başka derdim mi yok birader bu kadar? Ne koyarım senin. Aha. Ulan bir de ultim olacaktı var ya. Bin kankam yok mu ya bir şeyler? Karşıda aslan bize gelince kedi yavrusu. Karşıya gelince 30 keser, bize gelince götündeki boku temizleyemez ya.
Tool for the old heart.
Bir an diyeyim bir çivi koyayım ha babuş. <laughs> Şuraya şimdi bir an diyeyim bir çiviliği bir koyacağım, adamlar bırakacak oyunu. Hubris. Aha var mı? Bak şimdi rakip dörtledi bak. Hadi be.
Kanka ben şuradan bir flash'ı koyayım da. Sen bak dalgana yani. Şimdi bak adam hala diyor ki imagine we had not falan yazıyor ya. Niye devam ediyoruz? Ben bari gideyim item alalım değil mi chat'in? Bak bu oyun nasıl kazanılır size söylüyorum. Ben 5 kişiye 10 ultisi artı 5 kişiye E. Orianna 5 kişiye ulti. Artı Jhin'in ultisi bug'a girecek. Böyle bir mermi 5 kişinin içinden böyle lönk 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 diye geçecek. Bassana kanka ya, uyumaya devam ki. Tamam.
Enemy is unstoppable.
Bir Anduin, bir Third koyayım, bir Sunfire, bir Frozen Heart oyun bizde. Değil mi? GGVP. Aa, adamlar bitirmiyor oyunu ya. Manitadan s**tir yiyince benim hayaller ya. Şimdi abi bak işte canımı sıktınız, sigara içeceğim ya. Abi bizim adamlar yüzünden kanser olma riskimi arttırıyorum sigara içerek. Ya bak şimdi tekrar anlatıyorum size fight chat'im. Ben yere bir Q'yu koydum ya. Hani daha E'yi atmadan ultiyi çağırdım. Ulti böyle gelirken yere attığım Q'la E'yi bir koyacağım bak.
Destroyed a turret.
Şimdi ultiyi geldiğini düşünün şuradan. Daha ama ikinciyi kafayı vurmadım. Bir koydum 5 kişi havaya kalktı. Tam ultiye bir koydum ultiyi 5 kişi bir daha havaya kalktı. Sonra bir anda Master Yi o komboyu görünce <gasps> deyip kalp krizi geçirdi böyle bilgisayarın başında. Orianna 5 kişiye bir ulti. Sonra az canları temizleyecekler. Anladın mı? O zaman kazanırız oyunu. Only positive vibes. <laughs> Senin de 5 kişiye bir ulti, 5 kişiye bir Q. Ya yine kazanamayabiliriz biliyor musun? Hani yine Oğuz uyan! Oğuz! Birer birer kayıp geçti yıllarım. <laughs> Vallahi Oğuz uyan, Oğuz uyan diyeyim yani. Bak şimdi o komboyu yapacağım ama izleyin. Bak o yere Q'yu koyacağım böyle şeye gelecek şimdi. Bak bak izle izle, geliyor o combo. O komboya hazır mıyız? Delikanlı olun yani. Sonra bir anda bak bak geliyor geliyor geliyor. Hayır ya. Koyayım şeyi basam, adam stun'ından şeyi basamadık ya. Oğlum adam beni kesiyor. Bu çocukları neye vuruyorsun sen koyayım orada ya.
Double kill.
Adamlar beni gözünün önünde beni kesiyor. Benim kimse vurmuyor bana.
Enemy.
Özgür bunu yan kanala yollarsın kardeşim. GG. <laughs> Adam vallahi bir böyle kuşbaşı yaptı. Böyle bir oradan vuruyor bir buradan, bütün etler yere düştü. Jhin hala böyle yapıyor. Ding ding ding. Koca Panky vadiye saldı bıraktı.
Duman. Duman. Harbi fresh mentalim ya. Normalde ben buna çok fena tilt olur, oyunu oynamaya bırakırdım. Çetin bizi bilen bilir yani. Özgür, bu oyunun başlığını Oğuz uyan uyan yap. Master Yi bize para vermiyor kanka ya. <laughs> Yok ama tanka bıraktım ya. Bir Udyr üstüne bir an diyeyim bir çivili. <laughs> Duman.